Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir dakika. Sizlerle beraber arkadaşlar. Hmm, ablamla beraber arkadaşlar. E, bu oyunun Huggy Wuggy'ye benziyor. Bir, bir kutudan çıkalım arkadaşlar.
Ben niye görüyorum?
Bunu aldığımızda kapıyı mı tekmeledi? Buna arkadaşlar, sence bu mu güzel? Sence bu mu güzel arkadaşlar böyle? Yoksa bu askerli mi? Gösteriyorum. Yoksa bu mu güzel? Yoksa bu mu?
Ben askerliği ben.
Bence arkadaşlar ben en güzelini beğendim. Şu, bakın şunların ikisi çok güzel arkadaşlar.
Hangisi?
Ama ben daha çok askerliği sevdim. Bakın çok güzel değil mi? yüz lira arkadaşlar. Azra'da aldım. O zaman biz de oyunumuza başlayalım.
Ama hemen girmeliyiz. E, tamam be.
Ama ben giremiyorum.
Ay otobüsü yapman gerekiyor. Çemberin içinde dur sadece. Çemberin içinden çıkarsa oyuna başlayamazsın.
Tamam.
Çemberde durdun ya, o yeterli. Otobüsün içine girmen lazım.
Tamam. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Azra en önde oturuyor.
Meyra sen orada oturmuşsun. Arkada seni görürsem nasıl oturmuşsun? Ben de burada kaldım.
Ya.
Ya niye oturacağız sandım.
Aa, bu bölgeyi değiştirdi.
Geri zekalı. Ya burada niye herkes var kızıyor?
Evet arkadaşlar videomuz başladı. Şu an gidiyoruz. Bakalım.
Öldür öldür.
Bakalım kim olacak? Katil bu oldu.
Bu oldu.
Hep de buradakiler seçiliyor ya.
Vallahi hiç olmadık ya.
Aynen canavar.
Hiç olmamışım.
Abuzettin kıllı bacak. Abuzettin kıllı.
Çok var.
Hmm.
Diyor ki.
Hmm.
Ah Tanrım.
Sana bir şey söyleyeyim. Ben bu oyunu tek başıma bitirdim.
Bloklarım düştü. Bloklarım düştü. Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak diyor.
Hmm. Çok basit.
Bol şans dedi. Tamam yaparız değil mi? Sorun da değil. Ama bu bak bir tane biliyor musun, bir tanesinde koku alabiliyor, bir tanesinde duyabiliyor, bir, bir tanesinde de görebiliyor, bir tanesinde hissedebiliyor gitgide, biliyor musun?
Ha ha ha, ben alacağım. Hmm.
Teker teker oluyor, bende de yapmış, çok zor. Birisi duyabiliyor, birisi alabiliyor.
Arkadaşlar ben iki tane kutu buldum. Bak.
Ah, ah, gir, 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 seni görürse öldürür direkt.
Biliyorum.
Görmeyecek. Seni görünce direkt kutuda da öldürebilir.
Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şimdi ben iki tane kutu bulmuştum değil mi arkadaşlar? Şimdi onları koyacağım. Kimi öldürdü? Seni mi öldürdü?
Hayır. Onun yürüyüşü öldü.
Kim takip ediyor? Arkadaşlar çok korkunç.
Kimse.
Ah, ay ay ay.
Öldürdü mü seni?
Hayır, öldürmeden beni takip ediyor. Oh be, görmedim. Şeye girdim arkadaşlar. Yürüdüğümü görmemem bu.
Merhaba, seni gördüm, merhaba.
Merhaba. Bu bizim kutumuzun aynısını seçmiş.
Evet, gördüm canım.
Aa, bunu takip ettim. Aha, buldum. Şimdi arkadaşlar bu iki tane kutuyu e, şuraya koyacağız. Hemen göstereyim arkadaşlar. Neredeydi? Başı, baş ağrıtıcı değil mi?
Göstermedi. Ama kutu buldu, bulundu. Kutu kutu bulundu diyor.
Koyuyorum. Koydum. Ah anne. Ay arkadaşlar. on lira verdi koyunca. Kendimi öldün.
Yo.
Ben kutuların nerede olduğunu biliyorum. Aa. Şuna bak, hemen beni takip ediyor. <laughs> Arkadaşlar bakın hemen beni takip ediyor.
Gizemli yüzde yüz.
Ya beni takip etmeyin. Ben bulacağım, ben bulacağım, ben bulacağım. Ya. Anne. Şuna bak hemen burada kutu. Aa, kimi gördü? Çocuğu gördü. Hı. Arkadaşlar çok korkuyorum. Aa, kutu buldum. İki tane kutu buldum. Aldım arkadaşlar ama yine korkuyorum.
Ay dikkat et Zehra, size doğru.
İki tane kutu buldum. Bir tane de şurada var.
Sakın kutudan çıkayım deme. Arkandan önüne çıkacak çünkü.
Bakayım. Geri girelim. Ben iki tane kutu buldum. Şimdi onları koymaya gidiyorum arkadaşlar. Kapıyı kapatmasanız olur mu? Korkuyorum.
Ben de korkuyorum, ne varmış ya.
İki tane kutu buldum. Onları koyuyorum.
Ben de.
Son kutu lazım. Burası mıydı?
Hı, buradan gidiyoruz, buradan gel. Ama buradan çıkma. Neden biliyor musun? Önüne çıkacak. Buradan doğru o.
Hmm, tamam.
Önümüze çıkabilir.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Ee, şimdi ben kutuları koyuyorum. Arkadaşlar. Ya bu çocuğun ölmesini istiyorum ya. Arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. E, Azra ben ne ara koydum?
Burada tabii ki kutudan çıkman gerek.
Ama elimden gitti. Bir dakika. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Ee, şimdi biz korka korka yani gidiyoruz. Son üç kutu lazım. Birisini şuraya koyacağız. Pardon, dört kutu lazım. Birisini şuraya, birisini şuraya, birisini de şuraya, birisini de şuraya.
yirmi iki olmuş. yirmi üç, yirmi dört, iki tane kalmış lazım. İki tane bulmamız lazım.
Öldü çocuk.
Hey, wow, bulundu.
Evet.
Bulunmadı, bulunmadı.
Hmm.
Aa, bak işte gördüm. Hadi görelim lan, bir kapışalım mı abi?
Ay. Kapışak hadi, bak senin kutunu almışım o kadar.
Sana demiyorum da şu mavi oyuncağı diyorum. Ya hangi Kapışalım gel.
Hmm.
Gel. Oynayalım. Oynayalım altını bitireceğim. Gel buraya kaçma.
Bu yavaş yürüyor.
Korkak. Korkak.
Üstümüze çıktı. Kutunun nerede olduğunu biliyorum.
Zaten seni gördü ha.
Anne. Mavi okları takip et.
Mavi okları artık takip etmeyecek. O yeşil şey gelebilir.
Nasıl yeşil gelecekmiş?
Aa bu gelebilir değil mi?
Aa, gizli yer buldum. Arkadaşlar gizli yer buldum. Ama ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Tam geliyormuş arkadaşlar.
İki tane kaldı. İki tanesini bulamıyorum. Ne güzel kaçacaktım biliyor musun?
Ben bulmayı arıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aa, bu kutu bulmuş abla. Arkadaşlar bu kutu bulmuş galiba, kaçacağız. Evet. Ben şu bir ben gideyim. Neden gidemiyorsam. Son e, iki kutu kalmıştı. Şimdi bir kutu kalacak arkadaşlar. Kaçtık. Yes.
Teşekkürler diyor.
Evet.
Diyor ki teşekkür umarım mavi seni bu sefer yakalayamazlar. Bu yeşil.
İnşallah.
Bak.
Ah. Çok korkunç.
Bu çok zor.
Ay çok kolay.
Ay.
Ay korkuyorum.
Üçüncüde birisi koku alıyor, birisi görüyor, birisi duyuyor, birisi hissediyor.
<laughs> Duyuyor.
Sonra e, böyle başka şeyler de var daha.
Hmm. Hadi gel burada.
Gittikçe zorlaşıyor. Daha on tane.
Gel gel.
Ne mutfak vallahi yok.
Ay kahve yapma yok mu ya? Kahve getirin, kahve getirin.
Kahve
Kahve.
Ben hazırlarım.
Kahve.
Aa, kahvemi kaçırdılar. <laughs>
Ne oldu?
Ne oldu? Diyor ki yeşil uyanmış gibi görünüyor.
Aa!
Ee, <clears throat> sanırım orada olduğunu biliyor.
Hmm.
Ve onun için endişelenmene gerek yok ama o kör diyor. Körmüş yeşil. Seni görmezse seni nasıl yakalayabilir diyor.
Oh. Oh tamam.
Oh, kurtulduk. Yeşil bizi sadece duyabiliyor. O, onu görünce hareket etmeyecek.
Aa, onu da ben alacağım. Yes, bir tane kutu aldım. Bunu da aldım. Anne! Şöyle girdim, üç tane kutu buldum ben arkadaşlar.
Oh my, o yeşil değil mi?
Hayır bu e, şey değil arkadaşlar, bu köpek maması. Evet.
Köpek maması bulacaksın on beş mi?
Hı hı. on beş tane köpek maması bulacağız. Ama ben üç tane buldum. Sen?
Sen daha
Çünkü oyuna ilk ben başladım arkadaşlar da gördü, hemen aldım.
daha sen
Yok. <laughs>
Ama istesem bulurum.
Uzun ayak sesimizi mi duyuyor sadece eşi?
Ama kötü davranmıyor. Ay o bizi his, hisse, Tabii. Birisi duyuyor, bu yeşil olan. Mavi olan da görüyor. Gittikçe zorlaşacak, yeni birisi hissedecek.
Hmm, şarjım beşmiş, kusura bakmayın arkadaşlar.
Koku alacak. Daha çok var.
Ne koku mu?
Koku. Evet.
Gerçekten.
Koku, kokuya gitsen bile koku.
Hmm.
Hissetme gibi hissedecek bunlar. O bir sürü var.
E, nasıl ya?
on tane daha var. Çok zorlaşacak gittikçe.
Aa.
Ölmesi gerekiyor.
Öldüm. Evet. Ya arkadaşlar. Bak ben sana dedim kutunun içinde yakalıyor diye. Geliyor.
Ay hayır, sen, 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 o, o seni gördü. Sen hemen seni buldun gördü.
Bak öldüm. Kutuda yakalıyordu.
Yeşil olan mı o?
Hı?
Ben yeşil görmedim.
Ben de öldüm ya arkadaşlar. Oyun zorlaşıyor yani. Bilin ki.
Ha, o zaman ne yapalım? Videoyu kapatalım mı?
O zaman parkta oynamak yok mu?
Doğru.
Parkta. Hadi!
Parkta oynayalım.
En baştan başladık. Parka gidelim. Parka gidelim de oynayalım. Ha oyna buradan mı başladık? Arkadaşlar.
O zaman parkta oynayalım.
Hadi. Ay böyle oldu ama bir şey olmaz arkadaşlar. Dur dur videoyu kapatalım. Dur azıcık oynayalım. Hadi gel kaydıraktan kayalım. Yanıma gel. Hop pışırt.
Neyse arkadaşlar.
Çıkalım. Pışırt. Evet. Gel kutuya, yanıma gel. Toplanın bakalım. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte tatlı şeyi oynadık. Huggy Wuggy gibiye benzedi ama o kötü çıktı. Ruh çıktı içinde. Aslında bir kere de evet yeşil beni yakaladığı için yapamadım.
Mavi oyuncak kızı.
Aslında daha mor vardı. Yani kırmızı vardı. Her renkleri vardı canavar olarak. Ama yeşil beni öldürdü.
Of yiyeceğim.
Ve öldüm arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Neredesin oğlum sen?
Ve sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gel lan buraya.
Ay.
Aa! <laughs> Hoşçakalın. Sus, sus, sus. Hoşçakalın.